Arkadaşlar küçük
Ezgi oynama Ezgi.
Ezgi oynama.
Kamerayı düzelt Ömer.
Abla.
Ya bırak.
Çocuğa vurma bari ya. İyi. Dur ben Ezgi'yi çıkartıyorum. Ayarlayayım kamerayı.
Ya bana doğru ayarla Ömer, gözükmüyorum ya.
Çıktı. Arkadaşlar bir dakika bekleyiniz. Donduruyorum. Ezgi ben seni götüreyim.
Birazcık karıştırıyoruz.
Anne ya.
Birazcık da şöyle.
Anneye söylüyor. Duydun mu? Abla.
Evet, Birazcık da şöyle fırçala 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 fırçala.
Duydun mu? Geçen videoda arkadaşlar. Dur bir şey anlatayım mı? Arkadaşlar geçen videoda kardeşimiz telefonu çekerken şey yaptı. Dondurdu, kapattı yani videoyu.
Tertemiz oldu.
Ya abla ya. Hastayım ben ya. Hasta hasta. Video çektiriyorum bana.
Yalan söylüyorum. Sanki ben hasta değilim.
Yo hastayım.
Burnumun tıkadıklarını duymuyor musun? Burnumun tıkadıklarını duymuyor musun?
Burnun tıkanı olunca hasta mı oluyorsun şimdi ya?
Şimdi saç beğeniyoruz.
Abla virüs salgını varmış. Söyleyeyim mi? Neler oluyormuş söyleyeyim mi İstanbul'da? Virüs salgınını anlatayım mı sana?
Hayır.
Virüs salgını, hayır,
Aynen, salgını.
Saldırısı, ishal, kusma, öksürük, bir de şey yapıyor, ateşini çıkartıyor. Boğaz şişli, yok boğaz şişli olmuyor. Boğaz ağrısı, boğaz iltihabı, bir de neydi? Bu kadar ya. Ya dalga mı geçiyor?
Kız sen yeter.
Neyse ben kamera adamı çağırayım. Kameradan gel. Tamam. Geliyorum. Sesimi kalınlaştırmıştım. Tamam. Geldim. Sen git istiyorsan. İyi o zaman ben televizyon izleyeceğim. Tamam sen izle, ben burada kameraya bakarım. Tamam arkadaşlar, kameradan dondurup açacak.
Ay, çok tatlı. Çok beğendim.
Tamam ben aksaklık yapmam, hadi yürü.
Arkadaşlar diğer bölüme lütfen gelin. Yani part 2'ye.
Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hadi dondursana kameraman. Mal gibi.